Vize Randevu Merkezi Kamerun Vizesi videomuza hoş geldiniz. Kamerun vize ücretleri: Turistik vize 15 günlük 175 Euro, Turistik ekspres vize 15 günlük 225 Euro, Turistik vize Süper Ekspres 15 günlük 275 Euro, Ticari vize 15 günlük 175 Euro, Ticari vize Ekspres 15 günlük 225 Euro, Ticari vize Süper Ekspres 15 günlük 275 Euro, Turistik vize 30 günlük 275 Euro, Ticari vize 30 günlük 275 Euro olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.